Temmuz, Ağustos ayını Seyit Uşağı'nın, Yalınkaya'nın, Haçova'nın tüm sorunları yol anlamı, ilçe belediyesi anlamında bitecek.
Dedi.
Ceyran yok.
Abone diyorum he.
Aboneleri, ceyran abonesi konusunda yardımcı olacağız.
Onları halledecek başkanım.
İnşallah. İnşallah.
Yolda ne ihtiyacınız varsa yapacağız.
Kağıtlarınızı alın gelin.
Yer tahsisi için biz size destek veririz. Kültür evine başladığınızda biz beton desteği veririz. Ondan yana bir sıkıntınız olmaz.
Bir de şu sıkıntımız var.
Kuyularımız var. Özel paletli makine getiriyoruz. Bize çok pahalıya mal ediyor. üç dört senedir temizleyemedik. O konuda bize yardımcı olabilir misiniz?
Ne, neye ihtiyacınız var? Kepçeye mi ihtiyaç?
Paletli kepçeye ihtiyacımız
Paletli kepçe. Tamam inşallah.
Bütün sıkıntılarımızı başkanımıza anlattık.
Verdiğimiz her sözün yerine gelmesi lazım.
var başkanım. Telefon.
Bu ev interneti konusunda nasıl bir gelişme kaydedebiliriz?
İnşallah.
Sene inşallah Temmuz'da sen bir sen seni misafirin olalım.
İnşallah çağırır. İnşallah. Baş.